Milli iradeyi kendi siyasi amaçlarına uygun yeniden şekillendirmeye çalışmış, terörü hortlatmış, koalisyon çabalarını dinamitlemiş ve gözünü bile kırpmadan terör örgütünün siyasi temsilcisi dediklerini hükümete taşımıştır. 7 Haziran'dan bu yana 100'den fazla şehidimiz toprağa düşmüştür. Yıkım ve ihanet sürecini barış ve çözüm süreci olarak yıllarca milletimize yutturmaya çalışan AKP'dir. Suçüstü yakalanıp yıkım sürecini terör örgütünün silah depolama ve mayınlama süreci olduğunu şimdi itiraf etmek zorunda kalanlar da onlardır. 13 yıl önce fiilen bitirilmiş bölücü örgütün tekrar palazlanmasını, şımartılmasını sağlayanlar da onlardır. Bununla yetinmeyip Büyük Orta Doğu Projesi'nin sahipleri ile işbirliği halinde memleketin bugünkü hale düşmesinin sebebi de onlardır. Terörist başının Dolmabahçe talimatlarını kabul edip millete ilan edenler de onlardır. Güvenlik kuvvetlerinin terörle mücadelesini kilitleyip teröristi gizli tanık, Genelkurmay Başkanı'nın sanık yapılması da AKP döneminin eseridir. Ülkenin güneydoğusunda kamu düzenini bölücü örgüte teslim edenler de onlardır. Çözüm süreci dolaba kaldırıldı diyerek uygun pazarlıklarla saltanat ve oy uğruna her an ortaya çıkartabileceği sinyalini veren yine bu zihniyettir. Türk milletinin bekasına kastedenlerin ekmeğine yağ sürmekten çekinmeyen, ister paralel olsun ister terörist başı, her türlü yapının kolayca kandırıverdiği AKP ve Sayın Cumhurbaşkanı hangi sebepten 400 vekil istemektedir? Bu olay da mı kandırılmaktadırlar? 1 Kasım seçimlerinde sırtlarını yıkım sürecine ve bölücü örgüte dayayanlar ile ülkenin bütünlüğünü ve bekasını başkanlık ve saltanat hayallerine kurban edenler Türk milletinden gereken cevabı alacaklardır. Türk milliyetçileri ve ülkücü hareketi bir iç çatışma ortamına, bir kardeş kavgasına sürüklemek için hain tezgahların kurulduğu da görülmektedir. Ne var ki milliyetçi ülkücü hareketi ihanetin ve kavganın tarafı yapmak için sürekli çaba harcayan, her fırsatta hassasiyetlerimizi istismar etmeye çalışan bu zihniyetleri fazlasıyla gördük ve görüyoruz. Bizi çirkin hesaplarına alet etmeyi aklından geçirenler asla muratlarına eremediler ve eremeyecekler. Milliyetçi Hareket, Türkiye'nin yoluna döşenen bu tuzakların aşılabilmesinin en büyük güvencesidir. Türkiye'ye musallat olan bu belalardan kurtuluş, Milliyetçi Hareket'in iktidarıyla gerçekleşecektir.